Evet, bugünkü konumuz örnekleme işareti, örnekleme teoremi. Örneklemek, analog işaretten belli aralıklarla belli sample'lar, örnekler almak demek. Yani bilgisayara aktaracağımız zaman analog işaretin belli zamanlardaki değerlerini ancak aktarabiliriz. Analog işaretin her anını bilgisayara aktarılmasını anlamsız bir cümledir. Bu açıdan elimizde bir gerçek işaret var. Biz bunu bilgisayara aktaracağız. Bilgisayara aktarma esnasında bilgi kaybı olmaması için neler yapılması gerekir? Kurallarımız nedir? Onu bulmaya çalışacağız. Şimdi analog işaretimiz var. A'da gördüğünüz gibi. Burada örnekleme işareti dediğimiz darbe katarı var. Bu darbe katarını gerçek işaretle çarpacağız. Örnekleme işlemi, çarpma işlemini örnekleme işlemi diyoruz. Ve sonunda da örneklenmiş işaret elde edeceğiz. Evet. Şimdi tekrar edecek olursak analog işaretimiz, örnekleme işareti ve örnekleme işlemi, yani bu çarpma esnasındaki durumu göstermek için sembolik şekil ve en sonunda gördüğümüzde örneklenmiş işaret. Evet, bu da örneklenmiş işaret. Şimdi buradaki örneklenmiş işaret ile orijinal analog işaretimizin birbirine benzemesi lazım. Benzemesi lazım diyoruz çünkü aynısı olamaz dediğimiz gibi. Yani şu aralıkların çok küçük olması gerekir ama sıfır olması pratik olarak bir anlam ifade etmez. O halde biz matematik işlemlerimize başlayabiliriz. GT gerçek işaret. Dirac HT örnekleme işareti, darbe katarı. GHT dediğimiz bu ikisinin çarpımı, gerçek işaretle örnekleme işaretinin çarpımı ve burada GST'de en son GHT çarpı GT elde ettiğimiz işarete de Dirac delta HT çarpı GT. Bu da örneklenmiş işaret. Şimdi biz şunu yapmaya çalışıyoruz. Örneklenmiş işaret ile orijinal işaretin arasındaki bağlantıyı kurmaya çalışıyoruz. Matematik işlemlerimizi bu hareketle yapacağız. Şimdi GST eşittir delta HT çarpı GT bahsettiğimiz gibi. Daha önceki derslerimizde bir darbe katarının Fourier kompleks Fourier serisi katsayılarını hesaplamıştık. Bu da burada. Şimdi şekilde impulse darbe katarının kompleks Fourier serisini bulun demiştik ve şu darbe katarı zaman eksenindeki darbe katarının Fourier dönüşümü hesaplamıştık ve bunu frekans domeninde Bu şekilde yine bir darbe katarının olduğunu bulmuştu. Ve bu darbe katarlarının yüksekliği 1 bölü T0, 1 bölü T0, 1 bölü T0. Evet. Darbe katarı T0 aralıklarla zaman domeninde T0, 2 T0'da değerleri var darbe katarının. Bunun Fourier, kompleks Fourier serisini açarsak bu darbe katarını, genliği 1 bölü T0 olan ve omega 0 aralıklarla değeri 1 bölü T0 olan spektrum elde ediyoruz. Genlik spektrumumuz bu, açı spektrumumuz 0. Evet, darbe katarının spektrumu Fourier, kompleks Fourier serisi katsayıları buydu. O halde diyoruz, darbe katarının yerine kompleks Fourier katsayıları cinsinden değerini yazabilirim ben burada. Şurada onu yapıyorum. CN yerine 1 bölü TS yapıyorum. 1 bölü TS'yi dışarıya alıyorum. Ve buradaki impuls katarının değerini yukarıdaki formülde yerine koyuyorum. Yukarıdaki formül dediğimiz GST eşittir. Yani şu GST eşittir darbe katarı çarpı GT. Yerine koyuyorum burada. Burada bulduğum Dirac delta fonksiyonunu yerine koyuyorum. Sonuçta elde ettiğim 1 bölü TS eksi sonsuzdan artı sonsuza GT E üzeri eksi J omega S T. Şimdi şuraya dikkat edersek Fourier dönüşümünde frekans kaydırma teoremi dediğimiz teoremi uygulayacak olursak şu bir kısma. Buranın Fourier dönüşümü burada gördüğümüz gibi frekans domeninde kayma teoremi gereği omega eksi n omega s. Evet, her iki tarafın Fourier dönüşümünü alalım. GST'nin Fourier dönüşümü, bu tarafın Fourier dönüşümü. 1 bölü TS dışarıya çıkar lineerlikten dolayı. Toplamla Fourier dönüşüm yer değiştirebilir. Çünkü Fourier dönüşümü lineer, yani toplamın Fourier dönüşümü demek her terimin ayrı ayrı Fourier dönüşümünü alıp toplamak aynı manaya gelir. Ve evet, şu kısmı ise frekans domeninde kaydırma teoremi. Frekans domeninde kaydırma teoremi gereği, yani G omega'nın orijinal G, şu GT'nin orijinal işaretin Fourier dönüşümünün sağa kaymış hali. Burası artıysa bu sağa kaymış hali, eksisi sola kaymış hali. Bunu tümden yazarsak sonuçta elde ettiğimiz, yani örneklenmiş işaretin Fourier dönüşümü 1 bölü TS çarpı bu kaymış işaretle kaymış lobların, yani kaymış bölümlerin toplamı.
Daha açık yazalım. Örneklenmiş işaretin Fourier dönüşümü 1 bölü TS çarpı orijinal işaretin Fourier dönüşümü artı orijinal işaretin Fourier dönüşümünün omega S kadar sağa kaymış hali, omega S kadar sola kaymış hali, 2 omega S kadar sağa kaymış, 2 omega S kadar sola kaymış hali olacaktır. Bunu spektrumda daha açık görürüz. Şu şekilde baktığımız zaman, şimdi işaretin spektrumu bu. Bizim orijinal işaretimizin spektrumu bu ise eğer, bunun sağa ve sola kaymış halleri bu sonsuza kadar gidecek. Artı sonsuz bu tarafa, eksi sonsuz bu tarafa doğru gidecek. Bu işaretlerin toplamı da bizim örneklenmiş işaretin Fourier dönüşümü. Evet, resimleri aynı kareye koyarsak daha anlaşılır oluyor. Şimdi gerçek işaretimiz bu, spektrumumuz bu. Örneklenmiş işaretimiz bu, örneklenmiş işaretin spektrumu da bu. Şimdi şu spektrumla bu spektrum arasındaki benzerlik nedir? Aşikar sağa sola kaymış hali. Peki bu spektrumun bilgi kaybı olmaması için ne gerekir dersek, şu aralıkların belli mesafede olması lazım. İçine birbirine girerse şu aralıklar, o zaman işaretimizde bilgi kaybı olur ki aşağıda bunu göreceğiz. Şu lobların birbirine yaklaşmış halini göreceğiz aşağıda. Mesela burada gördüğünüz gibi yaklaşmış, tam sınıra gelmiş. Burada ise iç içe girmiş halde. Şimdi minim şu haldeyken bozulma yok. Fakat şu haldeyken artık spektrum, orijinal spektrumla bunun bir alakası kalmamış. Dolayısıyla bizim kuralımız o halde şu aralığın birbirine girmemesi. Bu aralığı yorumlayalım. Omega x dediğimiz şey işaretimizin içerisinde bulunan en yüksek frekans. Omega x dediğimiz şey işaretimizin içerisindeki bulunan en yüksek frekans. Mesela bu ses işaretinde 3,5 kHz'de kesiyoruz sesi. 3,5 kHz olur. Eğer 7 kHz'de kesersek 7 kHz olur ama biz normal telefon konuşmalarında 3,5 kHz'de sesi keseriz. Yani insan sesinin içerisindeki, dolayısıyla kırpılmış insan sesinin içerisindeki en yüksek frekans omega x diyelim. Televizyon işareti olursa bu 5 MHz olur. Başka işaretlerde başka değerler olacak. İnsan sesi varsayalım. Şimdi omega x ne olması lazım? Burada normalde omega 3,5 kHz. Peki şu grafikte omega s nedir? Omega s örnekleme periyodunun örnekleme frekansı, açısal frekans. Yani şu orijinal işaretimizdeki TS'nin şuradaki mesafenin tersi. Omega 0 eşittir 1 bölü 2 pi bölü TS idi biliyorsunuz. Yani şu omega S ile TS arasında şöyle bağıntı var. Şuraya da yazalım onu. Omega S örnekleme periyodu diyelim. Eşittir 2 pi eşittir olacaktı şurada. Omega S eşittir 2 pi bölü TS demişiz aşağıda. Burada T0 demişiz. Omega S eşittir 2 pi bölü TS. Yani örnekleme aralığı 2 TS dediğimiz şey örnekleme aralığı. Omega S de örnekleme frekansı radyan bölü saniye olarak. O halde aşağı doğru geldiğimizde kuralımız, o halde kuralımızı yerleştireceksek omega S'nin şuradaki omega çakışma olmaması için omega x bu tarafta, omega x de bu tarafta, şunun genişliği 2 omega x. Yani omega S'nin 2 omega x'ten büyük olması lazım. Tekrar edecek olursak omega S, şöyle yazalım, omega S büyük olması lazım 2 omega x. İndisleri düşünün. Şimdi bunu örnekleme açısından düşündüğümüzde şu örnekleme aralığının mümkün olduğu kadar az olacağı, az olması gerekti. Yani şuradan omega S büyük olması gerekiyorsa TS dediğimiz şu iki örnek arası da küçük olması gerekiyor. Bu da mantıklı. Ne kadar sık örneklersek işareti o kadar bilgi kaybı az olur. Fakat minimum kuralımız şu. İşaretin içerisindeki en yüksek frekans omega x'in iki katından daha yüksek hızda örneklememiz lazım. Yani örnekleme aralığının bu işaretin içerisindeki en yüksek frekanstan iki katından daha yüksek frekansta, daha hızlı, daha sık aralıklarla örneklememiz lazım. Bilgi kaybı olmaması için. Bu örnekleme teoremi diyoruz buna. Burada var örnekleme teoremimiz. Omega S büyük olmalı 2 omega x. Tabi omega x'ler kaybolmuş. Burada şurada 2 omega x. Siz de notlarda düzeltirsiniz. Evet, örnekleme frekansı işaretin bant genişliğidir. İşaretin içerisindeki en büyük frekans işaretin bant genişliği oluyor. Bizim normal band pass dediğimiz, band lower band dediğimiz, yani sıfırla omega s arasında olan işaretlerimiz için örnekleme frekansı işaretin bant genişliğinin iki katından büyük olmalıdır. Buna Shannon örnekleme teoremi ve buradaki omega s frekansına da Nyquist frekansı deniyor kitaplarda. Nyquist frekansı deniyor. Eğer bu olmazsa, yani daha seyrek örneklemişsek, o zaman frekans domeninde örtüşme dediğimiz olay meydana geliyor. Yani şu frekans domeninde örtüşme deniyor buna. Aliasing deniyor. Şurada, evet, buna frekans domeninde örtüşme, aliasing in the frequency domain terimi kullanılıyor. Nedir aliasing? Örneklemenin az olmasından dolayı spektrumların birbirinin içine girme durumu olayına aliasing diyoruz. Aliasing olursa eğer buna, yani örtüşme varsa buradan gerçek işareti alamayız. Artık işaret kaybolmuş. İşaretteki bilgilerin bir kısmı kaybolduğu için biz işaretin orijinalini elde edemeyiz. Yani örneklenmiş işaretten orijinal işareti elde edemeyiz eğer örtüşme, aliasing varsa. Örtüşme olmaması için o zaman örnekleme frekansının işaretin içindeki en yüksek frekanstan, yani işaretin band genişliğinin iki katından büyük olmasıdır. Buna Shannon örnekleme teoremi diyoruz. Bu frekansa da, yani kritik frekansa da Nyquist frekansı diyoruz. Bir probleme geçelim. GT eşittir 5 artı kosinüs 8t artı 20, kosinüs 20t eksi 70, kosinüs 3 pi t artı 120 işaretinin bilgi kaybı olmadan bilgisayara aktarılabilmesi için örnekleme aralığı ne olmalıdır? Şimdi işaretin içerisindeki en yüksek frekansı bulacağız. Nedir o? Burada 8 radyan bölü saniye. Burada 20 radyan bölü saniye. Burada 3 pi radyan bölü saniye var. Dolayısıyla 0, 8, 20, 12.56. En yüksek 20. O halde örnekleme aralığı en az şimdi omega s 20 olmalıdır. Omega s en yüksek frekans 20. O halde 2 pi bölü omega s 0.628'den büyük olmalı. Evet, notlarda küçük bir hata olmuş arkadaşlar. Omega x eşittir, yani işaretin içerisindeki en yüksek frekans 20. O halde omega s 20'nin iki katından daha büyük olmalı. 40'tan büyük olmalı. Ve TS'de 2 pi bölü 40'tan daha küçük olmalı. Yani 2 pi bölü 40, yani 0,157 saniyeden daha az olması lazım örnekleme aralığının. Niçin? Şu işarette bilgi kaybı olmadan bilgisayara aktarılabilmesi için.
Diğer problemimiz dikdörtgen dalganın bilgisayara bilgi kaybı olmadan aktarılabilmesi için örnekleme aralığı ne olmalıdır? Yani şurada gördüğünüz basit bir dikdörtgen dalganın bilgisayara aktarmak istiyoruz. Bilgisayara aktardığımızda bilgi kaybı olmaması için örnekleme aralığı ne olmalıdır? Tabii akla gelen, madem dikdörtgen dalga, bir sağdan bir de soldan örnek alsak yeter. Tabii biz işaretin dikdörtgen dalga olduğunu hiçbir şekilde bilmiyoruz. Bir elimizde bir işaret var. Tamamen datalardan çıkartacağız. Bir sağda bir solda dalga bir örnek almamız dikdörtgen olduğunu bilgisi olmadığı için mümkün değil. Yani rastgele bir işaret gibi düşünün. Bu işarette bilgi kaybı olmadan bilgisayara aktarabilmek için örnekleme aralığı ne olmalıdır? Peki bunun Fourier dönüşümünü alırsak spektrum bu şekildeydi. Şimdi yukarıdakine tekrar gidip bakarsak yukarıdaki spektrum sınırlıydı. Yani yukarıdaki spektruma baktığımızda bu spektrum sınırlı. Yani bu omega x'te bitiyor. Ondan sonra artık yok. Buradaki spektrumda ise aşağı şu andaki problemimizdeki spektrumda ise